Tamam.
Fulden Hanım, programa hoş geldiniz. Değerli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Işın Hanım.
Ee, sizi tanıyabilir miyim?
Efendim?
Sizi tanıyabilir miyim?
Buyurun. Ha, tamam. Ee, ben e, iki bin yılında Eskişehir Tıp Fakültesi Osman Gazi'den mezun oldum. Daha sonra Zonguldak Tıp Fakültesi'nde farmakoloji uzmanlığımı yaptım.
Evet.
O dönemde mecbur hizmet çıktı ve ben bakanlıkta ilaç eczacılıkta çalıştım e, mecbur hizmetimde. Orada işte fitoterapiyi biraz biraz duymaya başlamıştım. Sonra on sekiz sene sonra memleketim Bursa'ma dönebildim.
Evet.
Sağlık Müdürlüğü'nde çalışırken bu e, bakanlığımızın e, geleneksel tamamlayıcı tıpla ilgili eğitimleri açıldı.
Evet.
E, ve fitoterapi hep farmakolojiyle iç içe. Bu hani sürekli ilaçlarla birlikte ilgileniyorum. Hani ruhsatlandırması olsun, işte yan etkileri, küpleri, K T'leri yaparken bunların hepsinin içinde bir e, bitkisel dönemi olduğunu biliyorum.
Evet.
Kullanıldığını, ilk bu yapıldığı zamanları biliyorum. Dedim ki ben bu fitoterapi eğitimine gideyim, hani bu gibi bilgi katayım.
Evet. Evet.
Derken orada eğitimlerde akupunkturla tanıştım.
Evet.
E, ve e, çok farklı bir e, alan, çok farklı e, yani bildiğimiz modern tıbbın dışında çok eski çağlardan beri uygulanan ve gerçekten etkin tedavi yöntemlerinin yapabildiği ve çoğu ilaçla çözemediğimiz şeyleri akupunkturla çözebildiğimizi gördüğüm zaman daha üstüne üstüne eğitimlerime eğitim katmaya devam ettim.
Evet. Hı hı.
Akupunktur eğitimi aldım, e, onun üstüne hacamat eğitimi aldım.
Evet.
Bu tarzda tamamlayıcı tıpla ilgili olan sertifikasyon sürecindeki eğitimleri tamamladım. Ama e, bitmiyor, hala hala okuyorum, hala eğitimlere devam ediyorum.
Evet. Çok güzel.
Çok da severek kliniğimde uyguluyorum ve sonuçlarını aldıkça çok daha mutlu oluyorum.
Evet. Evet.
Evet, şimdi de Bursa'da bir buçuk yılı geçtik. Bir kliniğimde tamamlayıcı tıp tedavileri uyguluyorum burada.
Evet.
Ozon tedavimiz var, e, hacamat tedavilerimiz, akupunktur, en önemlisi akupunkturla birlikte koordine çalışan rezonans terapilerimiz var.
Evet.
Burada uygulamalara devam ediyorum hocam.
Evet. Bugün sizinle moksa terapiyi konuşalım. Evet.
Evet.
Çok değişik ve çok duyulmamış bir alan.
E, bu konuyla ilgili
Evet.
evet, bu, siz yazdığınız zaman şaşırdım. Çünkü çok da bilinmeyen bir e, tedavi yöntemi aslında.
Evet.
Yeni yeni hani e, girdi. E, siz bana söylediğinizde nasıl mutlu oldum ve bu konuyla ilgili konuşmak benim de çok hoşuma gitti. E, Moksa gerçekten yanda kalmış, pek de bilinmeyen, fazla girilmeyen bir alan.
Evet. Evet.
Yeni yeni tedavideki etkinlikleri görülüyor. Ee, özellikle kadın doğumda şu an güzel kullanımı var. Özellikle biraz sonra hastalıklardan bahsedeceğim ama en çok moksa dediğiniz zaman şeye baktığımızda e, dönmemiş, yani hala e, doğum kanalına girememiş bebeklerin ters dönmesi ve doğuma hazırlanma sürecinde etkili bir yöntem olmasıyla biliniyor ama onun dışında da bir pek çok alanda kullanılıyor ve artık hekimlerimiz de moksa tedavisini kullanıyorlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Ben sadece moksayı da yani tedavi değil, ruhsal olarak biraz sonra anlatacağım, faydalarından da bahsedeceğim. Çok güzel alanları, uygulama alanları.
Evet. Evet. Peki moksa otu nedir? Yararları nelerdir?
Şimdi moksa'da pek çok otu moksa olarak kullanıyorlar. Aslında moksa bir e, ısı veren, vücutta çi dengesinin blokajını açan bir tedavi.
Evet. Hı hı.
Şimdi birkaç tane moksa örneği de hatta yakıp size de göstereceğim.
Evet.
Moksa, e, vücudumuzda kan sistemimiz var, lenf sistemimiz var ve bunun dışında yeni yeni artık hani çok eski çağlardan beri bilinen ama artık görüntüleyebildiğimiz bir enerjetik sistem var. Vücudumuzda on iki meridyenimiz var. on iki meridyenimizde bir enerji sistemi saatlerle, gece gündüzle birlikte dönüyor ve bu yaş aldıkça çevresel faktörlerle e, ve yediğimiz e, gıdalarla ya da içtiğimiz besinlerle bazı blokajlara sebep olunabiliyor. Bu on iki meridyenin içinde dönen, dönen çi dediğimiz denge, işte bu kan sistemi, lenf sistemi ve çi sistemi. Bu çi sistemindeki blokajları biz akupunkturla açıyoruz. Ama bazı noktalarda akupunkturla açamadığımız, yani iğnelemelerle açamadığımız, özellikle e, soğuk e, dediğimiz bir patojen var.
Evet.
Soğuk patojenin yaptığı hastalıklarda e, biz moksadan faydalanıyoruz.
Evet.
Ve moksa otu içinde pek çok e, bitkiyi tutabiliyor ama biz en çok pelin otundan faydalanıyoruz.
Evet.
Diğer otlardan yapılan moksalara non-moksa diyoruz. Tedavi amacıyla pelin otunu kullanıyoruz. Neden pelin otu dersek de e, e, pelin otunun çok e, uzun zaman öncesinden, hatta Amerika'da Kızılderililerin kullandığı otlar da var.
Hı hı. Evet. Evet.
Onun dışında e, pek çok, Çin'de çok fazla kullanılıyor zaten.
Hı hı.
E, bu iştahsızlıkta, mide problemlerinde, safra kesesi hastalıklarında, e, bağırsak spazmlarında spazm çözücü, rahatlatıcı etkiye sahip bir ot.
Evet. Hı.
Ve bu pelin otunun en önemlisi ruhsal olarak depresyonda, işte hafıza kaybında e, faydaları var. Ben hastalarımda e, moksayı işte hani bağırsak spazmı, kabızlık tedavisinde kullanırken bunun dışında o anki ruhsal olarak koklamasından bile kendini hasta salıyor, rahatlıyor.
Evet.
İşte bu konsantre olup daha um, hafıza açıcı etkilerinden de faydalanabiliyorum hocam.
Evet.
Yani o yüzden pelin otunu çok uzun zamandan beri moksa tedavisinde kullanıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. E, Duyduğum kadarıyla aborjinler de uygulamışlar.
Evet.
Çok önceleri, evet.
Evet. Çok eski çağlardan beri uygulanıyor aslında bu akupunkturla birlikte.
Evet.
Akupunktur da çok eski.
Evet.
Yeni zannediyoruz aslında biz ama beş bin yıllık bir tedavi. O amaçla çok eski Çin'den çıkan ve Çin tıbbının etkinliğini yeni yeni kabullendiğimiz bir sistem.
Evet.
Moksa da şimdi artık günümüzde tedavilerde de kullanılıyor.
Evet.
Özellikle biz kabızlık için çok uyguluyorum ben de hastalarıma.
Evet. Hı hı, çok güzel. Peki, vücudun nerelerinde kullanılır? Nerelerine uygulanır?
Vücudun nerelerinde kullanılmaz, hasta, nerelerinde kullanılmaz diyebilirim.
Ha, olur.
Mesela çok alanında kullanabiliyoruz. Vücudumuzun pek çok noktasında e, kullanabiliyorum ama mesela kafa derisinde moksayı kullanmıyorum. Derinin ince olan yerlerinde kullanmıyorum. Önce bir tane moksa yıkayalım ve ne olduğunu göstereyim, nedenini anlatayım. Bir tane moksa yıkayayım arada ben.
Olur. Evet.
Şimdi moksa şu şekilde pro şeklinde moksalar olabiliyor.
Evet.
Bu şekilde benim en çok kullandığım huni şeklinde moksam olabiliyor. Ya, ya da şurada görsel olarak göstereyim. Küçük küçük moksalarımız olabiliyor. Bu şekilde küçük küçük noktalarda yakabiliyoruz.
Evet.
Bu bir yakı aslında, ısıtıcı etkiye sahip bir etkide.
Evet. Evet.
Şimdi şurada bir çakmağım var.
Hı hı.
Şimdi ben bunu yakacağım için buradan bir ısı dağılacak.
Evet.
Enerjiyi bu şekilde sağlıyor. Çiğ enerjisi blokajını. Doğal olarak kafa derisinde kullanamıyorum.
Evet.
Derinin ince olan bölgelerinde kullanamıyorum.
Evet.
Sinirlerin yüzeyel olarak geçtiği ve çok uyarı yapan yerlerini kullanamıyorum. Ama onun dışında karın bölgesi, dizler, bacaklar, ayakta, kolda kullanabilirim.
Evet.
Mesela bu
Mesela göz, kulak, ağız.
orada kullanamıyorum.
Evet.
Mesela şu şekilde yakıyoruz hastayı. Hatta şey yapıyor hastalarım, hocam ya ben de pasta mı üfleyeceğiz biraz sonra <laughs> diyorlar.
Mum yak. Evet, çok güzel.
Onlar da ilk baş, ilk yaktığım zaman korkuyorlar, endişeleniyorlar. Bu şekilde yaktığım zaman bu pelin otu yanıyor.
Hı hı.
Yandığı zaman oradan güzel bir koku yayılıp altta da ısısını hissediyoruz.
Evet.
Bu şekilde bir tedavimiz. Bunu özellikle biz akupunktur noktalarına uyguluyorum.
Evet.
Özellikle oradan geçen enerjitik alanın bozulmasına engel olmak için, oradaki akışı arttırabilmek için akupunktur noktalarına uyguluyoruz. Ee, bazen de şeyden yararlanabiliyorum. Bu kabızlık olduğu zaman e, göbek deliğini uyguluyorum. Özellikle bütün sistemin agreve olduğu yer diyebilirim orası için.
Evet. Evet. Hı hı.
E, hatta tuz koyabiliyorum bazen de. Tuzdan da faydalanıyorum. Daha güzel ısı yarıyor. Bu şekilde moksayı koyabiliyorum.
Evet. Evet.
Bu e, işte göz, burun, ağız boşluklara koyamıyoruz.
Kulak.
Genital bölge uygulanmıyor.
Evet.
Ama onun dışında kol ağrılarında, şimdi mide spazmlarında, karın ağrılarında bunu uygulayabiliyoruz.
Evet. Peki ısı artışı neden önemli?
Özellikle biz soğuk patojen dediğimiz e, pek çok akupunkturda dört ana patojenden biridir soğuk. Bizde rahatsızlığa sebep olur. Hiç ummadığınız bir hastalığın yıllar önce aldığınız bir soğuk patojeninin etkisiyle oluşabiliyor. Biz e, midemizi üşütebiliyoruz. Öyle konuşuluyor. Ayaklarımızı üşüttük.
Evet.
Hani ondan dolayı midemizi ya da işte akciğerlerimizi üşütebiliyoruz soğuk patojen nedeniyle. Bu bağırsaklarımızı da aynı şekilde.
Evet.
Bu e, soğuk patojenin yarattığı vücuttaki etkiyi ısıtarak o, onu uzaklaştırmayı sağlıyor bize moksa.
Evet.
O amaçla da vücutta ısı istediğimiz, soğuk patojeni göndermek istediğimiz hastalıkların tedavisinde moksayı kullanıyoruz.
Evet. Peki akupunkturla birlikte mi kullanılmalı?
Evet, yani biz e, akupunkturu bilen hekimler özellikle bunu uygulanacak hastaları e, bildiği için daha sağlıklı olabilir.
Evet.
Ha, kokusundan faydalanmak isteyebilirsiniz pelin otundan, rahatlamak isteyebilirsiniz, sakinleştirici etkisinden faydalanıp hafızanızı, e, konsantrasyonunuzu güçlendirmek için sadece koku etkisinden faydalanabilirsiniz.
Evet.
Yani tütsü etkisinden. Ama soğuk patojenin yarattığı hastalıkların tedavisinde akupunktur tedavisini bilen hekimlerin uygulaması gerekir.
Evet. Evet. Peki tütsüler neden önemli ve hangi tütsüleri kullanmalıyız?
E, tütsü neden önemli? Tütsü aromaterapi gibi.
Evet.
E, vücudumuzun rahatlaması, zihnimizi boşaltmak istediğimiz anlarda e, kullandığımız çok eski artık hani milattan önceki yıllardan beri, hatta dini e, ayinlerde bile çok kullanılan e, bir araç diyebilirim.
Hı hı.
E, insanlar e, tütsü yaktıkları zaman evlerinde hem bir negatif enerjinin pozitife dönmesini sağlıyor.
Evet.
Kişinin enerjisinin düşüklüğünü yükseltmeye sağlıyor. Ruhsal olarak dengeleme sağlıyor. Tütsü amacıyla da işte bu pelin otunun da bu faydaları nedeniyle e, kullanabiliyoruz.
Evet.
Tütsüyü ben evde benim muayenehaneme gelen hastalarım, hastalarımda sürekli kullanırım. İlk başta, ilk kullandığınız zaman çok değişik, önce bir reaksiyon verirsiniz. Ay burada ne kokusu var dersiniz.
Evet.
Sonra biraz zaman geçer, o kokunun sizde yarattığı pozitif enerjiyi aldığınız zaman yükseldiğini hissedersiniz.
Evet. Hı hı.
Peki hangi bitkileri önerirsiniz tütsü olarak?
Tütsü olarak.
Evet, evet.
Ee, şimdi ne amaçla istediğinize bağlı. Mesela e, lavanta, yasemin, bu tarzda tütsüleri eve geldiğinizde çok yorgunsanız, enerjiniz düşmüşse sakinleşmek amacıyla, yani evde bir gergin ortam varsa, biraz alaştıysanız evdeki e, şey, <laughs> ev halkıyla hemen bir tütsü yakıp ortamın enerjisini de dengeleyip o kokuyla herkesi sakinleştirebilirsiniz.
Evet. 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 Evet.
Ama mesela hastalarımda kullanırım.
Evet.
Eğer acık, çok fazla iştahınız açıksa, e, çok yemek istiyorsanız, böyle engel olamıyorsunuz, duygu, duygusal açlığınız da varsa o zaman tarçını öneririm.
Evet.
Tarçın tütsüsünü yakmanızı.
Hı hı.
E, ya da nazara, nazar vardır. Biz buna hani dinen de çok inanırız. E, birbirimizden geçirdiğimiz bir enerjidir bu aslında.
Evet.
Negatif enerji.
Evet.
O zaman mesela bizim dinimiz ada çayını, ada çayını öksü otuyla birlikte yaktığınız zaman da o negatif enerjiyi, hani kendi üstünüzdeki o ağırlığın kaybolduğunu hissedersiniz.
Evet. Hı hı.
Değişik değişik tütsüler var. Ben en çok bunları kullanıyorum ve bunları öneriyorum herkese.
Evet, çok güzel. Peki, e, yaş sınırı var mı? En düşük kaç, en yüksek yaş gibi moksa terapi için?
Evet, yani aslında koku olarak e, ha, e, nasıl diyeyim, küçük çocuklarla yapılmış çalışmalar çok daha az olduğu için bunlarda nasıl bir reaksiyon vereceğimizi bilmiyoruz.
Evet.
Astım hastalarında, yani solunum yollarıyla ilgili K O A H hastalarında bunlar da reaksiyon verdiği için, alerjetik sistemi agreve ettiği için e, tütsüyü onlardan uzak tutuyoruz.
Evet, evet.
O yüzden küçük çocuk yaş grubunu pek istemem.
Evet.
Ama bir lavantayı ve odada ağır olmadan havalandırılan bir ortamda yaktığınız zaman onlarda da etkisini görüyorsunuz.
Evet.
Ya da niyoliye, biberiyeyi bu tarzda bitkileri yaktığınız zaman ya da budum içinde kullandığınız zaman çocuklardaki konsantrasyonun artışını da görüyorsunuz.
Evet.
Ders başarısının arttığını da görüyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden öneriyoruz.
Evet. Evet.
Ama dediğim gibi hani çocuğunuzu iyi tanımanız lazım, alerjisi olduğunu bilmeniz lazım, ortamın çok iyi havalandırılıyor olması lazım.
Evet. Evet.
Ee, uygulamanız lazım tütsüyü de.
Peki, moksa için yaş sınırı var mı? En az kaç yaş, en çok?
Evet. Evet, biz genelde ben beş yaş altında moksayı pek kullanmıyorum.
Evet.
Tercih ettiği reaksiyonlar ama beş yaş üstünde kullanabiliyorum. Sadece e, hangi bölgeye uygulayacağınızı ve ne kadar süre uygulayacağınızı, uzun süre tuttuğunuz zamandaki erişkin ve çocuğun verdiği cevap da çok farklı olabiliyor.
Evet.
O yüzden hani moksa bir evde herkesin uygulayabileceği bir tedavi değildir.
Evet.
Hani hekim kontrolünde yapılması gerekmekte. Nerede, hangi bölgeye ne kadar uzun zaman kullanılacağı, e, hepsi tıbbi tedavinin etkinliğinde olduğu kontrollü olması gerekir.
Evet. Peki, bu tedaviyi yapacak kişilerin hangi eğitim özelliğine sahip olması gerekir?
Bir kere dediğim gibi hekim olması gerekiyor.
Evet.
Ee, Buna hacamata da gelebilirim aslında. Bir hacamattan da bahsedeyim. E, çok uzun yıllardır e, çok merdiven altında uygulamalar yapıldı. Aynı e, biraz mantıkları aslında moksa ile de şey yapabiliyor. Çünkü bir ısı tedavisi aslında baktığınız zaman da hasar. Kupayı eskiden hatırlarsınız ısıtırarak kupa olarak baklar, sıcaklığından faydalanırlar.
Evet.
Bunu herkes uygulayabiliyor. Ağıran bölgeye bir ısı olabiliyor.
Evet.
Fakat bunu hacamata çevirdiğimiz zaman, yani yaş kupaya çevirdiğimiz zaman hekim kontrol.
Evet. Evet.
Çünkü e, kan akıtmak değildir hacamat.
Tabii.
E, kan akıtmak olsaydı eğer Kızılay'a gidersiniz ya da başka yere gider damardan kanınızı verip tedavinizi olurdunuz. Oysa ki biz dediğimiz kasların arasındaki o fasyadaki e, biriken toksinlerden kurtulmak hedefiyle yapılan bir uygulama.
Tabii. Evet.
Bu moksada hekimin uygulaması gerekiyor.
Evet.
Bilmediğiniz, yanlış bir şekilde çiğ artışı olmuş bir bölgeye siz bir de moksa uygulaması yaparsanız eğer daha da agreve edersiniz, semptomlarının daha da artmasına kişilere sebep olursunuz.
Evet. Evet. Tabii.
O yüzden blokaj olan noktaları muayene sırasında hekim biliyor, konuşmakta anamnezden alıyor, ondan sonra uygulamasına başlıyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden hekim kontrolü ve hangi hekimler yapabilmeli? Moksa'yı genelde tüm hekimler yapabilse de akupunktur eğitimi almış hekimler çok daha iyi bir uygulama yapabiliyor.
Evet. Hı hı. Evet. Peki. Benim sorularım bunlar. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ee, ben sadece hani tamamlayıcı tıptan biraz bahsedebilirim.
Evet.
Çünkü tamamlayıcı tıp daha yeni yeni girdi alanlarımıza.
Evet.
Çok uzun zamanlardır aslında uygulanıyordu. Fakat kıymeti yeni anlaşıldı.
Evet.
Virüsle birlikte daha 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 iyi anlaşılmaya başladı. Ben bu pandemiyi o yüzden çok seviyorum. Ee, sağlığın önemini insanlar, kardeşliğin, dostluğun önemini daha iyi anladılar.
Tabii. Evet.
Bu amaçla e, ben pandemi döneminde fark edilen sağlığın sadece ilaçlarla değil, hani tamam bir farmakoloji uzmanıyım, ilaçların biliyorum, nasıl uygulanması gerektiğini hepsini biliyorum ama ilaçlarla birlikte e, farklı bir sektörün e, hızla ilerlediğini biliyoruz.
Evet. Evet.
Bunun için daha çok bizim aslında beslenmemizi, gıdamızı, işte akupunktur gibi koruyucu, rezonans gibi koruyucu tedavileri uygulamamız gerektiğini, kendi sağlığımızı korumak amacıyla blokajları e, kendi kendimizi tedavi etmemizi ya da bu tarzda işte ozon gibi, glutatyon, C vitamini uygulamaları gibi yöntemlerle sağlığımızı kaybetmememiz gerektiğini, korumayı yaptığımız zaman her türlü hastalığı engellemek.
Evet. Hı hı. Evet. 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 Evet.
Hedefimiz hasta olmamak.
Tabii.
Olduktan sonra tedavisi çok daha zorlaşıyor çünkü.
Doğru.
Evet.
Diyebilirim. E, o yüzden e, tamamlayıcı tıpla ilgili bilgiler almalarını, onlarla ilgili görüşleri öğrenmelerini ve bunlarla rahatlıkla uygulamalarına ekleyebilirler.
Evet. Hı hı.
Ama bu bir alternatif tedavi değildir.
Evet.
Bunu defalarca söylüyorum.
Tabii.
Asla e, diğer tedavinin alternatifi olarak görmeyin. Bu bir tamamlayıcı tıptır. Birlikte kombine yapılması gerekmekte.
Evet.
O zaman başarıları çok daha iyi olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim. Diğer konularda görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim Işın Hocam. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.